Al-Sat ile Ev Alma Serüveni Part bir. Kasamızda dört bin beş yüz Türk Lirası ile başladık. İlk hamlemizi yaptık. dört bin iki yüz elli T L'ye sarı siteden temiz bir iPhone sekiz Plus kutusu ve şarj aletiyle birlikte aldık. Telefonu seçerken en çok dikkat ettiğim şey kozmetiği ve pil sağlığı oldu. Pil sağlığı yüzde seksen iki idi, bu fiyata böyle bir cihaz bulduğum için kendimi şanslı sayıyorum. Ayrıca cihazın değişen parçası yoktu ve Türkiye cihazıydı. Fotoğraflarını çektik, ilanı tekrar sarı siteye koyduk. Daha hızlı satılması için doping kullandık ve bu işleme bin üç Türk Lirası harcama yaptık. Bu süreçte yedi yüz elli üç Türk Lirası de cebimizden ekleme yaptık. Satışlar güzel giderse her beş satışta bir beş yüz Türk Lirası çekiliş yapacağız. Hedefimiz alsat yaparak adım adım ev sahibi